Belirleyici olacak olan üç unsur var. Birisi H D P. Öbürü C H P listelerindeki yetmiş yedi kişi. Bunların içinde de eski A K P'li dolu. Yani değerli seçmenlerimize, yurttaşlarımıza sesleniyorum. Stratejik oy kullanıyoruz dediniz. iki bin on birde M H P baraja takılmasın diye M H P'ye oy verdiniz. iki bin on beşte H D P baraja takılmasın diye H D P'ye oy verdiniz. Bu seçimde Memleket Partisi mutlaka mecliste olmalıdır. Yani o eski A K P'lilerin C H P listelerinden seçilen o eski A K P'lilerin yeniden A K P'ye gitmeyeceğinin, üç yüz altmış milletvekilini anayasa değişikliği için bulmayacağının garantisini kimse veremez. Sizde de var bir tane burada. Üçüncü sıra adayı C H P'nin. Çankaya'da Sadullah Ergin var. Sizde de var burada. C H P'li kardeşlerime sesleniyorum. Ya hata yaparsınız. Hata yaparsınız. Bunun beş yıllık dönüşü yok. Bas, bas oyunu Memleket Partisi'ne. Atatürkçüler, Cumhuriyetçiler Türkiye'nin sigortası olsun orada. Sigortası. Onun için bu çok önemli. Memleket Partisi Türkiye'nin sigortasıdır. Atatürkçülerin haricinde kimsenin olmadığı bir partidir. Yek vücut bir partidir. C H P listeleri yanlış şekillenmiştir. Yanlıştır bu. yetmiş yedi kişi. Başta Sadullah Ergin olmak üzere. Hesap soramazsın dedim. Babacan'ı, Davutoğlu'nu Cumhurbaşkanı yardımcısı yaparsan hesap soramazsın dedim. Pazartesi günü ayrılacaklar partiden. Ben o partiye kırk sene hizmet ettim. Korumak için iyi niyetlerle söyledim. Bir başka konu. Şimdi burada trollere sesleniyorum, beni dinlemeyeceksiniz. Onu biliyorum. İkincisi, gazetecilere ve sanatçılara sesleniyorum. Lütfen sahayı bilmeden konuşuyorsunuz. Sahayı bilmiyorsunuz. Lütfen bir yirmi dört saat susun. Lütfen, çok rica ediyorum. Sanatçılara, gazetecilere değil, adaya sesleniyorum, adaya. Adaya sesleniyorum. Millet İttifakı'nın adayına sesleniyorum. Bir, açıklamanızda diyorsunuz ki ben yüzde altmışta kazanıyorum. Yüzde altmışla kazanıyorsanız hiçbir problem yok. Beni ciddiye almanıza da gerek yok. Açıklamanız bu şekilde. Bu doğru mu? Yüzde altmışta kazanıyor musunuz? İki, troller başta olmak üzere herkes bana saldırıyor. Atılmadık iftira kalmadı.
Sahte kasetlerden, sahte dekontlardan sabah neyle uyanacağım diye bekliyorum. Ve hiç önemli değil. Bunlar beni diz çöktürmez. Ben boyun eğmem. Mümkün değil. Benim abdestimden şüphem yok. Ben ne yaptığımı biliyorum. Bakmıyorum bile. Şöyle bakıyorum, sahtedir diyorum. Zaten sahte çıkıyor. O para iddiaları hepsi yalan ama iyi para kazanacağım mahkemelerden. İyi para kazanacağım. Hepsini avukatlarım tek tek tespit ediyor. Onları paylaşanları, o sahte dekontları hazırlayanları, İsrail videosunu alıp benim boynumdan kesip yapıştırıyorlar üstüne. Yapıyorlar. Ne yapayım? Önceden FETÖ'cüler bunu orduya yaptı. Orduya yaptı. Bu memleketin kozmik odasına girildi o sahte belgelerle. C H P'yi destekliyorlar. FETÖ'cüler bana iftira atıyor. C H P'li kardeşlerim de bunları yayıyor. Ayıp bu yaptığınız. Ayıp, utanacaksınız bundan. Utanacaksınız. Ama o sahte belgeleri yayanları da tespit edebildiklerimi hepsine dava açacağım. Sonra bana yalvarmayın. Baştan söylüyorum. Sonra bana gelip özür dilerim. Ben yanılmışım. Hiç kimseyi affetmeyeceğim. Benim onurumla, şerefimle oynayacaksınız. Benim çoluk çocuğum var, benim ailem var, benim gelinim var, benim torunlarım var. Hiçbirinizi affetmeyeceğim. Şimdi soruyorum. Sayın Kılıçdaroğlu, yüzde altmışla seçimi kazanıyor musun? Yoksa sana engel ben miyim? Sana ben engel mi oluyorum? Önünü mü tıkıyorum? Yoksa yardımcı mı oluyorum? İyi düşün. Bakın aziz milletimiz, Muharrem İnce'nin ve Memleket Partisi'nin oy aldığı kesim ne Kılıçdaroğlu'na oy verir ne Erdoğan'a oy verir. Bir kere bunu doğru bilmeniz lazım. Bir, bunlar genç seçmenler. Genç seçmenler. İlk kez oy kullanacaklar çoğunlukta. İki, kararsız seçmenler. Üç, her ikisinden de bıkmış seçmenler. Bu farklı bir kesim. Yani Muharrem İnce'yi, Memleket Partisi'ni devre dışı bırakınca bunların hepsi böyle muhalefete akmıyor. Böyle bir dünya yok. Engel miyim, yardımcı mıyım? Ben seçimi ikinci tura bıraktırıyorum. Hata yapıyorsunuz troller. Hata yapıyorsunuz. Ben olmazsam birinci turda Erdoğan alır.